Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar mega kutu açacağız Brawl Stars'ta. Arkadaşlar hiç oynamıyordum. Sonra bir an bana bir gaz geldi. Kupa kastım ve mega kutuyu şu anda alacağız. Hep birlikte. Hadi hemen alalım. Hadi bismillah. Bismillah. Ya arkadaşlar 5 yazdım ya. Evet yine de güzel. Bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi şuradan bir kostüm mü alsam? Şuradan arkadaşlar Bandita Shelly'yi alıyorum ve Bandita Shelly'miz hayırlı uğurlu olsun. Evet, gördüğünüz gibi Bandita Shelly. Güzel bir kostüm ya. Arkadaşlar bu arada şunu da göstereyim arkadaşlar. Kupa kasarken Kurova şeyi çıktı. Aksesuar. Poco'nun zaten vardı. Pembe de çıktı arkadaşlar. Bir de bir tane daha vardı. Bir de eskiden Colt'ta vardı. Yani eskiden dedim. O şimdi çıkmadı. Arkadaşlar yani bugün mega kutu açtık. Bir de bir el atalım. Kimle atsak? Kimle atsam? Kimle atsam? Poco'yla atacağım diyelim. Sonra da arkadaşlar videoyu bitireceğim. Biliyorum kısa oldu ama mega kutu açtık bugün ve kostüm aldık. Dondu arkadaşlar. Bu arada internet çok kötü. Uzaktayım şu anda interneti. Burada bir var mı? Yok. Şöyle. Bu arada arkadaşlar nasıl kupa kastım? Şöyle kastım. Bütün karakterlerden bir tane oynuyorsunuz ve çok rahat kupa kasabiliyorsunuz. Bütün karakterlerden yani sırayla bütün karakterleri oynayın. Max ne yapıyorsun? Max Max öldüm diyeceğim de dur diyeceğim lan. Max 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 öldüm, Max öldüm. Lan ya en sevmediğim şey şu ya. Hop böyle alırlar. Hop seni de alalım. 8 bit te öleceğim lan. 8 bit ölür müsün artık? 13 olduk, çok güzel. Şimdi bir kişi daha bulalım. Onu da yiyelim. Aha, burada bir kişi daha var. Aa, öldürmüş bizimki. Bunları alalım, hemen saldıralım. Ya bak öleceksin abi, kaçma. Evet. Ve win alıyoruz. Güzel. Güzel bir win aldık. Karakter çıksa yani çok sevinirdim yani. Karakter çıkmadığı için de zaten üzüldüm. Arkadaşlar bugünlük bu videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.